Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bol şanslar diliyorum. GulfstreamPark bir çalışmam bitmiştir. Gördüğünüz resimde <laughs> size defalarca kez söylediğim A G F, yani yüksek A G F, yüzde ellinin üstündeki A G F'lerden nefret ettiğim ve bu rumuzum da o yüzdendir. Ahmet Çelik'e güvendik. Yani sonuçta pek bir farkı yok diye düşündük. Ama yüzde altmış beş A G F bir milyar sekiz yüz lira veren altılıyı maalesef bu yüzden kaybettik. Demek ki Ahmet Çelik orada o koşuyu alsa bu altılı kaç katı verirdi artık siz düşünün. Neyse, bu tip, e, kaybettiğim çok oyun var. Yani buraya resim atmaya kalksam tahminlerimden fazla olduğunu görürsünüz. Diyerek, e, yedili plan, şey, altılının ilk ayağından itibaren e, Park Rising, Park Rising nereden çıktı ya? GulfstreamPark çalışmalarımıza başlayalım. Park Rising'in nereden çıktığını yeri geldiğinde söyleyeceğim arkadaşlar size. Eyalet koşusu yüzünden aklıma takıldı. Şimdi altının ilk ayağında claiming bir koşu söz konusu. Burada muhtemelen, e, Amerika'da son anlarda yüklenilen bir isim varsa muhtemelen o koşuyu kazanabilir gibi geliyor bana. Yani iki atın, e, dışına ilk iki atın, e, birisi kazanabileceğini düşünüyorum. Ama biz, e, Amerika'da yaşamadığımız için kendi donelerimize göre isimler bulmak zorundayız. Şimdi bu koşuyu üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi Maiden Special White, yani grubun en yüksek koşu koşan ismi, altmış bin dolarlık koşu koşan ismi. E, kim bu? iki numaralı, e, Where is Val. İkinci Maiden Optional Claiming grubunda koşu koşan kimdir bu? üç numaralı Golden in Italy. kırk üç bin dolar olarak grupta en pahalı koşu koşan ikinci isim. Ve diğer grubu claiming koşu olarak, yani alt seviyedeki maiden koşu olarak, bizde nasıl şartlı bir ve maiden koşu var. Onlarda da, e, maiden optional claiming, maiden special claiming, maiden claiming olarak üçlü grup sınıflandırılması var. Bu arada onları da söyleyeyim size. Aradan çıksın. Üçüncü grubumuz otuz iki bin ila yirmi üç bin dolar arasında koşu koşmuş isimler. Kim bunlar? bir, beş, altı, yedi. Şimdi bu isimleri şöyle bir mukayese ettiğimiz zaman bir numaranın otuz iki bin dolara satın alma bedeli var. iki numaranın yüz bin dolara satın alınma bedeli var. üç numaranın iki yüz bin dolara satın alınma bedeli var. dört numaranın on beş bin dolara satın alma bedeli var. altı numaranın beş bin dolara satın alınmış. yedi numarada on beş bin dolara satın alınmış. Koşu performanslarına baktığımız zaman iki numaralı Where is Where'in e, koşmuş olduğu koşuda grubun en yüksek ikramiyeli koşusunu koştuğu için ilk yarışına başladığı gibi bitirmiş. Yani bu isim bu koşu e, yarışa hiç gitmemiş. Bu isme koşu göstermek için koşulmuş. Ve bir tane bile at geçmeden yarışa başlayıp yarışı bitirmiş. Doğal olarak bu koşusunu e, K ile alamayız. Şöyle bir derecelere baktığımız zaman altı yüz otuz dokuz ile sekiz yüz elli galopları mevcut. Galoplarında da daha e, pek iyi performans gösterecek izlenimi vermiyor. Yani elimizdeki doneler bunlar. Baktığımız zaman e, her ne kadar grubun en pahalı ikinci tayı dahi olsa henüz daha hazır değil gibi görünüyor ki Morales'le devam etmeleri de bunun ispatı. Yani burada da bir koşu görecek bu at belli. <clears throat> Diyerek eliyoruz. Peki üç numaralı Golden Inti'ye bakıyoruz. Golden Inti iki yüz bin dolara satın alınmış ve grubun en pahalı tayı arkadaşlar. Bu isim Maiden Optional Claiming koşuyla başlıyor yarış hayatına. Bir üçüncülük gerçekleştiriyor ve kırk üç bin dolarlık koşusunda Paco Lopez ile sonradan yaptığı ataklarıyla bir otuz beş kırk sekiz biten yarışı dördüncü tamamlıyor. Daha sonraki koşusuna bakıyoruz. Yine Maiden Optional Claiming ve kırk üç bin dolarlık koşu, bu sefer Taylor Gaffalione üstüne deklar olmuş. Bu koşuda da sonraki ataklarıyla koşuyu dördüncü tamamlamış. Galoplarına bakıyoruz. sekiz yüz kırk sekiz galobu ile yirmi atın içerisinde o gün en iyi galobu yapan ilk isim. Daha sonraki galobu bir sıfır iki seksen. Bu da bin metrelik galobu. Yani burada bu iki ismi, e, birbiriyle mukayese ettiğimiz zaman bariz üç numaralı Golden Inks'li ön plana çıkmakta. Claiming koşu koşan isimleri birbirleriyle mukayese ettiğimizde ki Murat Sancal'ın antre etmiş olduğu bir isim de var burada beş numara. Yalnız, e, bir numaraya baktığımızda otuz iki bin dolara satın alınmış bir isim ve bu isim Maiden Claiming otuz iki bin dolarlık koşuda bir dördüncülük gerçekleştirdi ki bir kırk iki doksan bir ile biten koşuda ciddi bir sürpriz gerçekleştirecekti. Ondan önceki koşusunda yirmi beş bin dolarlık koşuda, e, plas hanesinde tutulmasına rağmen koşuyu üçüncü olarak tamamladı. Yani koşu ikramiyelerine nazaran baktığımız zaman hep istikrar abidesi bir isim ki son galobu bir bir sıfır bir doksan. beş numaraya bakıyoruz. beş numara, e, Maiden Claiming koşudaki yirmi beş bin dolarlık koşuda hiçbir varlık gösterememiş. altı numaraya bakıyoruz. kırk, yirmi üç bin dolarlık koşuda altıncılık gerçekleştirmiş ve yarış içerisinde ilk beşe bile hiçbir zaman girememiş. yedi numaraya bakıyoruz. yedi numarada burada, e, on beş bin dolara satın alınmış bir isim. Yani koşusunda hiçbir varlık gösterememiş. Dolayısıyla bizim elimizde iki tane done isim çıkıyor burada. Biri üç numaralı Golden Ifty, diğeri de bir numaralı Shimmering Light.
Bu ufak kuponlar için üç ve bir bence ayrımsız olmalı diye düşünüyorum. Yalnız burada bir isim var. Kimdir o? dört numaralı Dean Secret, Victor Lebron ile hayatının ilk koşusuna koşuyor. Bu ismin şöyle bir galoplarına bakıldığında hazır bir isim olarak görünüyor ki on beş bin dolara e, satın alınmış bir isim. sekiz yüz kırk sekiz doksan bir, sekiz yüz kırk yedileri var ki sekiz yüz kırk yedi yaparken sekiz at içerisinde o gün en iyi ikinci galobu yapan, sekiz yüz kırk sekiz bir daha var, sekiz at içerisinde en iyi o galobu yapan, sekiz yüz galobu yapan üçüncü isim olarak geliyor. E tabi yani şimdi kapalı kutu olduğu için bu ismin ne olduğunu da bilmiyoruz. Antrenör eşleşmesine baktığımız zaman bu ismin Gulfstream Park'ta üçüncü ayın on altısında M S L Harinimo ile Star Allowance Optional kazanmış M S L Harinimo ile antrenörünü görüyoruz. Victor Lebron'la ne kadar iyi koşar bilemiyoruz. Riske girmek istemeyen dostlarım varsa e, üç ve birin yanına beş numarayı da ekleyebilirler. Yani benim bu ilk üç isim e, bu isimler arkadaşlar. üç, bir, beş burada. E, üç, bir, dört özür dilerim. Altının ikinci ayağına geldiğimiz zaman burada bir claiming koşu mevcut. E, buradaki claiming koşudan maiden claiming koşudan e, çıkıp da claiming kazanamayan ya da en fazla bir tane claiming koşu kazanan isimler bir araya geliyor. E, buraya da şöyle bir baktığınız zaman burada e, maiden claiming kazanan isimler mevcut. Kimdir bunlar? E, altı iki dört çok ağır basıyorlar ki Allowance Optional Claiming koşuda bile altı numara e, çok bariz başarılı yarışlar koşuyor. Bu yüzden bu isim Alternatif Banko, tek rakibi iki numara gibi görünüyor. Yani altının ikinci ayağı altı iki gibi görünüyor. Altının üçüncü ayağına baktığımız zaman Rising dememin sebebi oydu. Yani çeşitli e, eyaletlerden gelen bir eyalet koşusu izleyeceğiz. Burada bir numara Tampa Bay'den geliyor. iki numara Woodbine'den geliyor. üç numara İngiltere'den e, bu hipodroma gelmiş. dört numara Colonial Downs'tan bu hipodroma gelmiş. beş numara Delaware Park'tan gelmiş. altı numara Churchill Downs'tan gelmiş. yedi numara Belmont Park'tan gelmiş. Hayatlarının ilk koştuğu koşularındaki e, hipodromlardan bahsettim. Arkadaşlar burada dört, beş, yedi kaçak isimler. Yalnız dört numara Tampa Bay'den geliyor ve zayıf bir gruptan geldiği için burada ön plandaki kaçan isimlere karşı mücadele edebileceğini zannetmiyorum. beş ve yedi birbirlerini çok fazla kovalamazlarsa ikisinden birisi bu koşuyu kazanabilir. Yalnız bekleme yapan iki isim var. üç ve altı numara, bunlar sprinter isimler. beş ve yedi tempolarını e, yükseltirlerse bu iki isim burada devreye gelir, girebilir. beş yedi üç altı sıralamasız buradaki e, tahminim arkadaşlar. Ha, sıralamada bilmiyoruz hangisi kaçacak kaçmayacak. Eğer beş ve yedinin bir tanesi kaçar, bir tanesi taktik değiştirirse kaçan belki bitirebilir. Yani burası beş yedi üç altı Ayrımsız görünen bir koşu arkadaşlar. Ee, sonuç itibariyle baktığımız zaman da en yüksek ikramiyeli koşularda koşan isimler beş, altı, yedi burada. Bilginiz olsun. Ee, altılının dördüncü ayağına geldiğimiz zaman bütün istatistiklere baktığımız zaman burada e, yedi numaralı Passion Son sanki bu koşuyu kazanır gibi görünüyor. Bunun sebebi şu: bu isim iki defa üst üste koşu koştuğunda dördüncülük elde ettiğinde biri Maiden Optional Claiming, biri Maiden Claiming ki dördüncülük gerçekleştirdi. Hepsinde Martin Ramirez üstündeydi. Ama şimdi bir bakıyoruz üstünde atın Luis Saez gibi deneyimli bir jokey binmiş. Belli ki yani burada e, koşuya gidiyor. Bu koşuyu alacağı gibi duruyor. Yalnız ben tek bir rakip önermek istiyorum. A G F'de dibe oturmuş üç numaralı Astral Wax. Leonel Reyes bu atı binmek için burada e, beş numaralı pardon e, altı numaralı isimden inmiş. Bu isim son koşmuş olduğu koşusunda üç numaralı Astral Wax son koşmuş olduğu koşusunda yirmi bir bin dolarlık koşuda Rafael Hernandez'le e, bir numara almaya kalkmış, sonra da koşuyu yedincilikle tamamlamış. Bu isim seksen beş bin dolara satın alınmış bir isim ve yakın ara bir yedincilik. Bunu, bu ismin son galopları da kırk yedilerde, kırk altılardaydı, kırk sekizlerdeydi pardon. Son galoplarını göremiyoruz o koşudan sonra. Bu at bu koşuda saklanmış olabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben pirelendim. O yüzden e, burada yedi numaranın yanına üç numaralı ismi e, rakip olarak önermek istiyorum. Ha, başka tuttuğunuz isimler varsa değerlendirebilirsiniz ama ben de yedi maalesef alternatif tek ki iki altının ortasında bu kadar bariz görünen at koşu kazanır mı bilmiyorum. üç numarada rakibi. Ama son galoplarına baktığımız zaman iki ve dört, beş numaralı isimleri burada geniş oynayan dostlarım düşünebilirler. Ben de burası yedi tire üç arkadaşlar. Ee, gelelim altılının beşinci ayağına. Altılının beşinci ayağına da şöyle bir baktığımız zaman burada bence e, karışık koşu, yani altının ikinci ayağı gibi koşu, claiming koşuna koşu kazanan kazanamayan isimler bir araya gelmiş. Altılının ikinci ayağı kolay göründü. Altılının beşinci ayağı zor arkadaşlar. Burası zor. Çünkü e, aynı koşunun en zor olanı iki altılının ortasına koymuşlar e, bu programı hazırlayanlar. Buraya şöyle bir baktığınız zaman bir, beş, altı kaçak at, yedi de önde koşuyu takip eden bir isim. Yani sonuç itibariyle yarış biraz hızlı gidecek gibi görünüyor. O yüzden benim düşüncem burada iki, sekiz, dört, yedi ve dokuz numaralı isimler arkadaşlar. iki, sekiz, dört, yedi ve dokuz numaralı isimleri burada tutuyorum. Altının son ayağına da geldiğimiz zaman birinci altının son ayağı. Arkadaşlar burada kimi yazarsınız yazın gelmez diyemem. Tam kapanacak bir ayak. Burada ben de bütün e, isimler Yazılı, bilginiz olsun. Şimdi altının ilk ayağı baştan alalım. üç alternatif tekimiz, bir dört rakibi. Altının ikinci ayağı altı alternatif tekimiz, iki ciddi rakibi. Altının üçüncü ayağı üç, altı, beş, yedi ayrımsız. Altının dördüncü ayağı yedi alternatif tekimiz, üç rakibi. Ama isteyen dostlarım varsa iki, dört, beşi de değerlendirmeye alabilir farklı kurgularda. Altının beşinci ayağı iki, sekiz, dört, yedi, dokuz bende. Altının son ayağı da hepsi. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.